Herkese merhabalar, kanalıma, köşeme, kalbime hoş geldiniz benim canım arkadaşlarım. Nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Sağlığınız, keyfiniz de yerindedir. Bugün çok enerjik hissediyorum. Sarının enerjisini de aldım. Size böyle güzel pozitif enerjiler vereceğim. Çünkü neden? Spoiler vereceğim arkadaşlarım. Biliyorsunuz ki İclal Aydın'ın Üç Kız Kardeş kitabı kanalda ekranlarında her salı akşam sekizde yayınlanmaya başladı. İki bölümü yayınlandı. Üçüncü bölümü haftaya yayınlanacak ve ben bütün kitabı, üç yüz altmış sayfalık bir kitap bu arada. Çok da güzel, kolay okunan bir kitap. Roman severlere kesinlikle tavsiyemdir. Okudum, bitirdim ve size mini özet geçeceğim. İlk başta tüm hikayeyi anlatacağım size. Daha sonrasında da üç kız kardeşi teker teker Türkan, Dönüş ve Derya olarak hayatındaki detaylarla birlikte anlatmam lazım. Eğer bütün kitabın özetini detaylı bir şekilde yapsaydım zaten kırk dakikalık video olurdu, sıkılırdınız diye bunu maksimum yirmi dakika bandında tutmaya çalışacağım. O yüzden hazırsanız Üç Kız Kardeş'in bütün kitabının özetinin özeti gelsin. Ya bugün makyajımı, saçımı bir ayrı beğendim. Allah ayrı çıkarsın. Çok beğenmem kendimi bu aralar bir. <laughs> Umarım siz de beğenmişsinizdir. Sizler için özeniyorum, güzelleşmeye çalışıyorum arkadaşlarım. Sizlere duyduğum saygıdan ötürü bu. Tabii ki önümde sayfalarca aldığım notlar, aile dizimine kadar indirdiğim tablolar var. Şimdi Üç Kız Kardeş dizisinin en can alıcı kısmı neydi? İlk başta Türkan, yani evin büyük kızının çok güzel bir evlilik yapılacağı düşüncesiyle verildiği ailede hem eşi tarafından uğratıldığı şok hem de kayınvalidesi tarafından yediği dayakla birlikte ne oluyor ya dedik. Yine drama dram, eleme elem katan bir diziyle karşı karşıyayız. Ancak kitapta bu tam da böyle bir kronolojik sırayla gitmiyor. O yüzden ben size kitabın başından itibaren anlatacağım neler olduğunu. Defne diye bir kızla başlıyor kitap. Defne kim diyeceksiniz? Türkan'ın kızı olduğunu anlıyoruz. Defne yurt dışına Amerika'ya okumak için giderken teyzelerinden biri, Dönüş ya da Derya diyorsunuz hemen aklınızdan, günlük tutuyor ve bu günlüğünü Defne ile paylaşıyor ve ailemizle ilgili bundan sonraki bu sırları korumak ve bütün detayları bilmek senin hakkın diyorlar ve Amerika'ya yolcu ediyorlar. Böyle bir girizgah var ve sonra da okumaya başlıyor Defne o günlüğü ve çocukluğundan itibaren, ilk baştaki bu dönemlerden itibaren dönüşmüş bu günlüğü tutan ve anlatmaya başlıyor. Anlatıcı dizide olduğu gibi Dönüş, ortanca çocuk. Günlüğün ilk başlarında çocukluklarından değiniyor. Ayvalık'taki hayatlarından, anne babasının birbirlerinin duyduğu aşkından ve üç kız kardeş olarak ne kadar mutlu, huzurlu bir aileye sahip olduklarından bahsediyor. İlk başta anlattığı hikaye Ayvalık'ta çok tatlı bir kasabada başlıyor. Nesrin Hanım ilkokul öğretmeni, Sadık Bey de devlet memuru, orta halli bir aileler ve Sadık Bey çok seviyor Nesrin Hanım'ı. Nesrin Hanım biraz daha dominant bir karakter.
Bütün aileyi kendi kuralları ya da kendi fikirleriyle yönetmeye meyilli birisi. Sadık Bey de onu çok sevdiği için bu hegemonyaya okey diyor. Bunu anlıyoruz ilk başlarda. Türkan yedi yaşındayken Dönüş doğuyor. Daha sonrasında da bir yıl sonra Defne doğuyor. Kitapta bahsi geçen konulardan biri de annelerinin, yani Nesrin Hanım'ın kendinde olmayan ya da olmak istediği üç farklı karakteri üç farklı kızına da yüklediği. Türkan, Prenses Diana gibi böyle el bebek gül bebek güzelliği dillere destan, aynı dizide olduğu gibi çok naif, kırılgan, zarif bir kız olarak büyütülüyor. Dönüş, edebiyatla ilgili Çalıkuşu romanıyla inanılmaz bir gönülden bağı var ve çok romantik, melankolik, aynı zamanda da biraz hastalıksal olarak erken doğum sebebiyle hayata geldiği için çok narin, kırılgan bir yapıya sahip olduğu için onu pamuklara sarıp sarmalamak güdüsüyle aile büyütüyor. Derya ise ailenin en hırçın, asi, dobra, hazır cevap kızı ve tek başına ayakları üzerinde durabilecek güçte bir donanımla hayatına devam ediyor. Yani Nesrin Hanım üç özellikleri farklı şekilde kızlarını büyütüp ondaki olmayan noktaları belki de kızlarıyla tamamlamaya çalışıyor. Her zaman git zaman Ayvalık'tan Eskişehir'e ulaşan bir tayin süreci oluyor. Ama o sırada Sadık Bey tekrar Ayvalık'a dönmek istiyor. Nesrin Hanım çok bu tarafta gözü olmadığı için yok mok diyor ama Sadık Bey'in tayini çıktığı için mecburen Ayvalık tarafına geri dönmek zorunda kalıyorlar. Sadık Bey ilk başta Türkan'ı alıyor, gidiyor yedi yaşlarındayken. Bu sırada Nesrin Hanım hamileymiş, erken doğum riski varmış. Komşularında kalırken de yedi aylık dönüşün doğumu için Eskişehir'den Ankara'ya gidiyorlar. Daha sonrasında dönüşle birlikte Ayvalık'a dönüyorlar ve bir yıl sonra da hamile kalıyor tekrar. Derya, yani üçüncü kız doğuyor. Böylelikle Ayvalık'taki hayatları tekrar devam ediyor. Dizide gördüğünüz üzere Dönüş'ün Serdar'la arasında çok güzel bir çocukluk aşkı varken Türkan ise hiç kimseyle görüşmüyor. Güzelliği dilleri destan olur ve aile dışarıdan laf söz olur diye Türkan'ı adeta bir fanusun içinde aynı camdaki kızdaki Nalan gibi büyütmeye çalışıyorlar. Tabii ki sevgiyle büyütüyorlar ama çok üzerlerine titriyorlar. Derya zaten asi, hırçın, sayısalcı bir kız. Dönüş daha romantik ve eşit ağırlıkçı, edebiyat seviyor vesaire demiştik. Şimdi buradan sonra Rüçhan Hanım bölümü geliyor. Dizide olduğu gibi Rüçhan Hanım çok zengin bir ailede ve çok dominant bir karakterde. Oğlunu İngiltere'ye yolluyorlar. İngiltere'deki oğlu tekrar İstanbul'a geldiğinde başka insanlarla takılmasın, bildiğimiz yörenin kızı hanım birini bulalım diyorlar. Türkan'a talip oluyorlar. Alttan giriyor, üstten çıkıyor, bir şekilde Nesrin Hanım'ı ikna ediyor ve gördüğünüz üzere istemeye dahi gelmeyen Somer'le Türkan evleniyor ve sonrasında olan olaylarda bayağı tuzu biberi oluyor. Ama Türkan'ın hikayesinde şöyle geçiyor kitapta. İlk başta balayına gidiyorlar. Somer balayında diyor ben hani seninle arkadaş olurum ama ben İngiltere'de başka birini seviyorum. Bu arada o kadın da evli. Ama biz evli de olsak ben o kadına aidim, senle istersen arkadaş olalım, beni lütfen koca olarak görme diyor.
Daha sonra İstanbul'a dönüyorlar. İnanılmaz büyük bir şok içinde Türkan ve on günde bir Somer eve uğruyor. Evde bir yardımcı var vesaire derken hemen düğün gecesinin ertesi günü değil de aylar sonrasında Rüçhan Hanım oğlunun on günde bir, ayda bir eve geldiğini öğrenince aşırı büyük bir sinir krizi geçiyor ve Türkan'ı dövüyor, hastanelik ediyor ama sonrasında çok özür diliyor. Evet, çok dominant bir kadın ama kitapta bu kadar da vicdansız değil. Aynı Nalan'ın annesi Feride Hanım gibi göstermişler ama tabii ki reyting kaygısıyla biraz olaylar köpürtülüyor her zaman olduğu gibi biliyorsunuz. Bu arada kitapta şöyle bir detay da var. Geçen bölümde izlediğiniz halvet sahnesi aslında yedi yıl sonra yaşanacak. Yani yedi yıl boyunca tek başına Türkan orada yaşayacak, bir şekilde hayata tutunmaya çalışacak, yardımcısı ve şoförüyle sürekli göz kulak olacaklar. Tam bir bildiğin bülbülü altın kafese koymuşlar ama bu kafes bildiğin hapishane çıkıyor. Türkan'ın güzelliğinin kaderine yansımadığını görüyoruz bir şekilde. Bu arada şundan da bahsedelim. Sadık Bey üç kardeş, bir tane çok küçük kardeşi var zaten gördüğünüz ilk bölümde, bir tane de Nezahat denilen ablası var. Ablasıyla Sadık Bey'in eşi Nesrin Hanım çok iyi anlaşmıyor. Sebebini de sonralardan öğreneceksiniz, onu da anlatacağım. Ama Nesrin Hanım genel olarak Nezahat Hanım'a hanım diyor. Yani hiç öyle gelin görümce ilişkisi gibi yok. Çok seviyeli ve oturaklı bir ilişki yaşıyorlar açıkçası. Türkan hikayesine biraz daha devam edecek olursak bunların hepsini zaten özetleyeceğim çok detaylı bir biçimde arkadaşlarım. yedi yıl sonra bir akşam Somer eve geliyor ve bu çok iyi davranıyor. Ondan sonra o gece yiyorlar, içiyorlar aynı son sahnede izlediğiniz gibi ama aslında yedi yıl sonra oluyor ve birlikte oluyorlar sarhoş olup Somer. Somer meğer o zamanki bu sevgilisini kıskandırmak için onunla haber çıksın diye mekanlara gidip el ele tutuşuyor vesaire. Çünkü kadın Somer'i boşanmadığı için tehdit ediyor, ayrılmak istiyor ve Somer bu aşkını tekrar kazanmak için bildiğin Türkan'ı kullanıyor. Ama o gece Türkan hamile kalıyor. Velhasıl sonrasında da yedi aylık hamileyken ailesinin hamile olduğunu söylüyor. Bu sırada Dönüş ve Derya neler yaşıyor derseniz, Dönüş zaten yedi aylık doğduğu için bünyesi çok hassas ve aşırı narin, kırılgan ve hemen hasta olabilecek yapıda bir kız olduğu için dershaneye yollamıyor babası onu. Zaten ekonomik olarak da çok iyi durumda değiller. Ya Derya'yı ya Dönüş'ü yollayacaklar. Derya daha cevval olduğu için onu yolluyorlar İzmir'e. Derya burada Erdem diye bir çocukla tanışıyor ve ondan sonra ilişki, evlilik vesaire süreci geçiriyor. Dönüş ise çocukluk aşkı Serdar'ı dershane döneminde İzmir'e gittikten sonra bir daha göremiyor. Ona mektup yazmak istiyor ama dönüş alamıyor vesaire derken hayatı boyunca Serdar'ın ona mektup yazmasını ya da bir haber alabilmek amacıyla Serdar'ın yolunu gözleyerek otuzlu yaşlarına kadar geliyor ve kimseyle evlenmiyor. Peki Türkan'ın hamileliğinden sonra ne oldu? Oraya geri bağlıyoruz. Türkan'ın doğum yapacağı gün tüm aile gidiyor ama Rüçhan Hanım o kadar domuz gibi davranıyor ki hepsine fazlalık sığıntı gibi hissettiriyor. Hastanede bir tek annesi Nesrin Hanım, yani İclal Aydın refakatçi kalıyor. Diğer bütün aile peşi sıra evlerine gönderiliyor. Türkan'ın kızı Defne doğduktan sonraki ertesi gün Nesrin Hanım Ayvalık'a tekrar evlerine dönüyor. Ama döndükten sonra bütün aile şok içinde Nesrin'e bakıyor. Ne oldu, niye bu kadar kötüsün diyor. Nesrin Hanım da yok bir şey, sabah konuşuruz diyor.
Ve işte en can alıcı ve içinizi yakacak olay burada. Torununun doğduğu günün ertesi sabahı Nesrin Hanım odasında ölü bulunuyor. İnanılmaz şok oluyor aile ve o gece neler olduğuyla ilgili kimse bilgi alamıyor zaten. Türkan'a ulaşmak, Türkan'la telefonla konuşmak bile mümkün değil o dönem. Rüçhan Hanım bayağı kafesine tıkılmış bir hayvan muamelesi yapıyor. O istemediği sürece kimseyle görüştürmüyor ve konuşturmuyor Türkan'ı. Annesinin ölümüyle bütün kızlar kahroluyor ama Sadık Bey'in üzüntüsü ise tarifsiz. Bu arada Mesut karakterini son bölümde gördünüz. O çocuk da Sadık Bey'in ve Nesrin Hanım'ın manevi oğlu olacak. Çünkü kimsesiz bir çocuk. Aslında yaşı yirmi bir ama akıl yaşı dokuz on yaşlarında, çok safça bir çocuk. O postanedeki mektupların da zarflarını o çalıyor. İçindekileri çalmıyor. Çünkü Mesut'un da hayat hikayesini isterseniz detaylı anlatırım ama zamanında annesi ve babası Almanya'ya gidiyor. Bunu akrabalara bırakıyorlar. Sonra annesiyle babası para yollarken bir anda para yollamaları kesiliyor. Akrabaları da ben bununla uğraşamam, zeka geriliği de var diye Mesut'u sokağa atıyor. Sonrasında Sadık Bey'le yolu kesiştikten sonra Mesut'la Sadık artık manevi baba oğul oluyorlar. Ve o evde artık Mesut da Sadık Bey ve Dönüşler birlikte yaşıyor. Çünkü Derya da Erdem'le evleniyor. Biliyorum biraz karışık oldu ama Derya Erdem'le evleniyor. Türkan Defne'yi doğuruyor. Ertesi sabah Nesrin Hanım vefat ediyor ve artık Ayvalık'taki hayatına Sadık Bey, Dönüş ve Mesut üçü devam ediyor. Evlerini satıp İstanbul'a yerleşmeye karar veriyorlar. Nezahat Hala diyor ki evimde sadece iki kişilik yer var, Mesut'u alamam diyor. Bu durumda Mesut'u Ayvalık'ta bırakmak zorunda kalacaklar ama Sadık Bey'in içi içini yiyor. Bırakamam, edemem derken belli bir süre vedalaşmak zorunda kalıyorlar. O kısımlarda gerçekten kitapta çok duygusal detaylarla anlatılan sahnelerde. Evi satılığa çıkartıyorlar. yüz bin euroluk parayı o gece Mesut sobada yakıyor. Dolayısıyla dımdızlak ortada kalıyorlar. Ne İstanbul'a gittiklerinde alabilecekleri bir bütçeleri var artık, ne de Ayvalık'taki evleri onları Nezahat Hanım'ın yanına taşınmak zorunda kalıyorlar. Mesut'u orada bırakmak zorunda kalıyorlar ve böylece İstanbul'daki dönem başlıyor. Bu sırada Türkan'ın hayatı her zamanki gibi zindan bir hayat. Tek başına kızıyla birlikte büyütmeye başlıyor hayatını ama ne kadar olabilir ki, sevgisiz, ilgisiz hapishanede yaşıyor gibi geçiyor ve Rüçhan Hanım diyor ki bu çocuk acaba benim oğlumdan mı vesaire minvalinde konuşuyor. Hatta yıllar sonrasında da öğreniyoruz ki o gece hastanede Defne'nin doğduğu gece Rüçhan Hanım Nesrin Hanım'a köpek gibi davranıyor. Senin kızın kimden hamile kaldı haberin bile yok belki, benim çocuğum olmadığı kesin diyor vesaire vesaire. Bu konuşmanın üzerine Nesrin Ayvalık'a dönüyor ve o gece kalp krizi geçiriyor ya da üzüntüden Ölüyor. Yani bu buradan çıkacak. Sonrasında Defne on bir yaşına geldiğinde artık daha fazla dayanamıyor Türkan. Resti çekiyor ve boşanıyorlar. Türkan'ın artık sancılı dönemi bununla birlikte bitiyor ve artık bundan sonraki süreçte de hayatları bu kadar kaostan, kötülükten sonra biraz daha güzelleşmeye başlıyor. Türkan bu süre zarfında bekarken halasının yanına taşınıyor ve diyor ki açık öğretimden okulumu bitireceğim, İngilizceyi öğreneceğim, bir işe girip çalışacağım. Bir arkadaşları vasıtasıyla Kartal diye bir tane adamın şirketinde işe başlıyorlar. Tahmin edersiniz ki daha sonra Kartal'la Türkan arasında çok güzel bir ilişki başlıyor. Defne'yi de çok seviyor. Kartal ideal bir baba ve eş oluyor. Türkan'ın yüzü artık gülmeye başlıyor. Bu sırada Derya'nın da Gülce adında bir çocuğu oluyor. Erdem'le evliler ama Derya işkolik olduğu için kocasını çok ihmal ediyor. Araları buz gibi oluyor. Erdem de diyor ki bıktım senin işkolikliğinden, yüzümüze bile bakmıyorsun. Ben artık boşanmak istiyorum. Başka bir kadından hoşlanıyorum diyor. Büm, büm yalnız güm değil. Bunu öğrenen Derya şok içinde kalıyor. Bu sırada da bir yıl boyunca kafasını kaldırmadığı projedeki yerine de bir türlü terfi alamıyorlar. Çünkü inşaat sektöründe mimarlık yaptığı için şirket onun yerine erkek birini tercih ediyor. İstifayı ediyor. Kara kara düşünmeye başlıyor. Hem işini hem eşini kaybediyor. Dönüş ise yıllar yılları kovalıyor. Hala bekar bir kızken Nezahat Hala'nın bir planıyla Serdar'la bir akşam yemeği bir araya geliyorlar ve yıllar sonrasında çocukluk aşkını ilk defa görüyor. Serdar Hacettepe tıpta okuyor, çocuk doktoru oluyor ama sonrasında İstanbul'a geliyor. İstanbul'da Nezahat Hala onu bir yerde sokakta gördükten sonra aa gelsene bize yemeğe diyor, dönüşle arasını yapacaklar diye buluşturuyorlar. Çok mutlu oluyor onu gördüğünde ve bir şekilde ilişkileri başlıyor. Yani dönüş Serdar'la kavuştu. Derya Erdem'le boşanma arifesinde, Türkan da Kartal'la evleniyor. Çok mutlu olmaya başlıyor. Burada bir es alalım. Serdar'ın aileye girmesi ve dönüşe karşı olan ilgisinden sonra aile çok mutlu oluyor. Çünkü Dönüş'le Serdar artık bir ilişkiye başlarsa evlenirler ve Dönüş de sonunda mutlu olur diyorlar. Bir akşam Kartal, Türkan'ın kocası olan, ikinci kocası olan Kartal abi, Sadık Baba ve Serdar rakı içmeye gidiyorlar. O gecenin akşamında da Sadık Baba sarhoş bir şekilde eve geliyor, dönüşü karşısına alıyor. Bak bomba geliyor, hazır mısınız? İlk bölümdeki bombayı açıklayacağım size. Ve dönüşle konuşmaya başlıyor. Sen her zaman benim bir tanemsin, biricik evladımsın, bütün huyun bana çekmiş. Bu arada dönüş babaya düşkün, Türkan anneye, ama zaten günün sonunda Nesrin Hanım'ın bütün hayatı hegemonyasında yönetmeye çalışırken üç kız kardeşin de hayatına aslında ne kadar kötü yönde dokunduğunu anlıyoruz. Neyse, buraya gelmeden önce Sadık Bey ile dönüş artık konuşmaya başlıyor. Çok korkuyorum şu an hışırtı ses çıkıyor mu diye.
Ve alıyor karşısına Dönüş'e diyor ki senin adın neden Dönüş biliyor musun diyor. Dönüş'e diyor ki Ayvalık'a geri dönüşün sembolü olmadın mı diyor. O da hayır diyor. Sen bana annenin dönüşüsün diyor. Nasıl yani diyor. Türkan yedi yaşındaydı. Annenle aramız çok kötüydü. Boşanma aşamasındaydık ve çıkmaza girmişti bütün işler. O sıralarda da amcan ipe sapa gelmez haylaz çapkın bir çocuktu ve annenin öğrencilerinden biriyle yasak bir ilişkiye girdi. Kız bebeğe yedi aylık hamileyken erken doğum riskiyle hayatını kaybetti ve amcan da çocuğu bırakıp kaçtı. İşte o çocuk sensin Dönüş. Sen olmasaydın annem bana geri dönmeyecekti. Bizim ilişkimizin ikinci bir şansıydın. İyi ki vardın. Seni belki biyolojik olarak biz doğurmadık ama ömrümün sonuna kadar öz baban kadar çok sevdiğimi ve çok değerli olduğunu unutma diyor. Dönüş şok. Dönüş evlatlık çıktı. Amcanın kızı çıktı. Büyük bir yıkıma uğradı. Ama daha sonrasında bu durumu bir şekilde hazmediyor diyeyim. Kitapta başka detaylar da var ama çok detaya girmek istemiyorum. Dönüş'ün hikayesini anlatırım. Serdar'ın Dönüş'e yazdığı mektupları da Nesrin Hanım istememiş. Bunun sebebi de Dönüş'ün evlatlık olduğunu bilen tek insan Serdar'ın babası Doktor Metin'di galiba adı. O biliyor. O bildiği için Dönüş bu sırrı öğrenmesin, Serdar'la birlikte de olmasın. Bu çok büyük bir risk diye Serdar'ın mektuplarının hepsini Nesrin Hanım zamanında toplamış. Dönüşte Serdar niye küçükken bana mektup atmıyor diye bir sürü on yılını, on beş yılını melankolik bir şekilde geçirmiş. Daha sonrasında bu gerçekle de yüzleştikten sonra ilk başta gönül koyuyor, trip atıyor, uzaklaşıyor ama yapacak bir şey yok. Alttan giriyorlar, üstten çıkıyorlar ve aile bir araya geliyor. Serdar'la evleniyor, Can adında bir çocukları oluyor. Erdem de Derya ile barışıyor. Aslında aldatma vesaire yokmuş, karısının ilgisi için böyle bir yalan söylemiş. Kartal'la Türkan zaten inanılmaz mutlu bir şekilde devam ediyorlar. Ve bu sırada Serdar bombayı patlatıyor. Mesut'u ailenin yanına getiriyor. Mesut'la Sadık Bey, yani manevi oğluyla Sadık Bey tekrar bir araya gelince dünyalar onun oluyor. Ailenin artık yüzü gülmeye ve herkes mutlu olmaya başlıyor. Ta ki Dönüş'ün kanser olduğunu, büyük ihtimal rahim ağzı kanseri olduğunu öğrenene kadar ve Mesut'un da o dönemde vefatıyla bir sabah uyanıyor, ya tiroidden ya başka bir şeyden kalp krizi geçiriyor ve Mesut'un ölümüyle yüzleşiyorlar. En son alınan kötü haber bu, çünkü Dönüş iyileşiyor kemoterapiler sonunda. Derya ile Erdem ikinci çocukları Elif'e sahip oluyorlar. Türkan'la Kartal zaten inanılmaz mutlu oluyorlar. Ve en son Mesut vefat ettikten sonra Mesut'un bu zarfları saklamasının sebebi hep ailesinden bir mektup, bir haber beklemesinden dolayı gelen takıntıymış. Ve Mesut'un o canından çok sevdiği sandıktaki zarfları açarken bir de ne görsünler? Mesut'un sobaya attı zannettiği, yaktı zannettiği yüz bin avro orada çıkıyor. Avro ne ya? Euro.
<laughs> Orada çıkıyor ve bir anda o zaman yakılan sanılan, kaybolan paranın tekrar orada olduklarını görünce çok gülüyorlar. Mesut'u da gülerek anıyorlar ve o sandıktan başka çıkan şey de şu: Serdar'ın bu zamana kadar gençliğinden itibaren dönüşe yazdığı mektuplar, Nesrin Hanım'ın vetosu yüzünden İrfan o mektupları da Mesut'un kasasında saklamış ve böylelikle inanılmaz tatlı bir sonla kitap bitmeye başlıyor son sayfalarda. Dönüş bu arada evlatlık olduğunu ablasıyla kardeşine söylememe güdüsünde. Ama son bölümde de şöyle bir şey öğreniyoruz. Defne, Türkan'ın büyük kızı, yirmi iki yaşında bir projeyle Amerika'ya okumaya gidiyor. altı aylık projesi de özel eğitimli çocuklar için, yani engelli demeyelim de hani böyle otizm vesaire o tarz çocuklar için özel eğitim kapsamında bir program, proje oluşturuyor. Projesi çok beğenilince de Amerika'da özel eğitimine davet ediliyor. Bu sırada bir tane arkadaşlarının yanında misafir edilirken de bir şarkıdan, Çalı Kuşu'ya çok meraklı ya Dönüş, o şarkılardan birini anımsıyor ve küçükken Defne'nin yanında konuştukları bir sözü hatırlıyor ve Türkan'la Derya aslında zaten Dönüş'ün evlatlık olduklarını biliyormuş ama yıllarca bunu Dönüş'ten saklamışlar. İşte böyle seviyorlar üç kız kardeş birbirlerini diyorlar. Ve o akşam masaya Ömer adında bir genç geliyor. Defne'nin de Ömer'le hikayesi böyle başlıyor diyorlar ve kitap bitiyor arkadaşlarım. Biraz hızlı anlattım biliyorum ama çok detay merak edenler için isim, isim, isim detayları anlatacağım. Ama genel olarak mutlu son var. Bu hikayede Nesrin vefat ediyor, Mesut vefat ediyor. Türkan da Dönüş'te, Derya'da günün sonunda mutlu hayatlarına sadık babalarıyla devam ediyorlar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz abone olmayı, yorum ve beğeni yollamayı unutmazsanız çok teşekkür ederim. Diğer videoma kadar beni özlerseniz de Instagram'a beklerim. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bye bye. <laughs>